Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar.
Dolayısıyla
Kendine kanal olarak ülke değiştirmenin bu bölümünde Almanya'ya bağlandık. Hem de Facebook. Bakın arkadaşlar. Almanya. Basalım şuraya. Ben yanlış bastım da. Basıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz işte. Bunlar hep Almanya.
Ben bu işin peşini bırakmayacağım. Neden? Sadece Covid-19'da birçok insanın hayatını kaybetmesi değil, sağlık çalışanları da büyük darbeler yediler.
Şu an arkadaşlar akşam olduğu için
Bakın, Dünya Sağlık Örgütü sürekli olarak bu konulardan bahsediyor ama Uluslararası Kızılay Komitesi'nin 2020'ye dair çok çarpıcı bir rapor var.
videoyu atamamıştım o gün. Yani bunlar hep Almanya arkadaşlar. Geliyor işte böyle.
O raporda diyor ki dünya genelinde
Durdurak ya. Arkadaşlar buradan Rusya'ya mı gitmek istiyorsunuz? Rusya'ya gidelim.
profesyonel çalışmalarda
Bak Rusya'ya bastım ha.
çalışan, sağlık çalışanları hedef.
Sonra basmadı demeyin. Bunu da kız yapalım. Belki kız gelir.
Covid-19'da hayatını kaybeden
İtalya'ya bağlandık. Nasıl oldu ya?
doktorlara saldırdı. Yine Covid-19 salgınında sağlık çalışanları psikolojik anlamda, manevi ve maddi anlamda çok büyük karşı karşıya kaldılar.
Ha, evet arkadaşlar Rusya bakın. Yok artık daha neler ya.
Ve aynı zamanda da yine son 7 yılın en yüksek ölüm oranı olan ülke.
Yok artık ya. Arkadaşlar size işte bunun için vermiyorum da uygulama.
Ama her yani her ülke son 20 yıla baktığımız zaman şeyleri bizim
Arada böyle şeyler geliyor. Kusurumuza bakmayın. Bizim bir suçumuz yok. Bak görüyorsunuz değil mi? Yüzümüzü açmazsanız Rusya'ya gidemezsiniz.
Dolayısıyla bir sürü sağlık çalışanlarına ihtiyacımız
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki ama durun, size Facebooksuz olduğunu kanıtlamam lazım değil mi?
Fena halde çok ciddi saldırılara
Kapatıyorum. Bak görüyorsunuz değil mi? Basıyorum tekrardan.
son 20 yılın en yüksek rakamlarına
Ya arkadaşlar basamıyorum da işte buradan
altını çiziyor. Şimdi Hindistan'a gideceğiz. Hindistan'da bir Covid salgını
öyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bazen tutukluk yapıyorlar. Ya bazen tutukluk yapıyor. Benim bir suçum yok orada.
Yangın çıktı. 18 kişi hayatını kaybetti. Olay Hindistan'da yaşandı.
Neyse arkadaşlar ya. Zaten netim yok. Siz öyle deneyin işte ya. Şimdi uğraştırmayın beni. Belki ya da uğraşayım. Durun bekleyin. Şunları kapatmadığımızdan olmuyor. Kapattınız mı onları? Yok. Bunu da sileceğiz. Koyun arkadaşlar bunu buraya.
Ve Alzheimer insanların başına bela hakikaten belli yaşa gelen insanlarda
Basın arkadaşlar.
yani bir artık insanları
Telefon donuyor yani. Arkada bir sürü uygulama çalıştığı için donuyor yani.
çalışmalar yapıyor.
Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz bak. Ne Almanya bak. Görüyorsunuz değil mi bak? Hem de Facebook sormadım. Ne yapıyorsunuz ben bunu?